Daha büyük bağır.
Kraliçem!
Allah Allah. Kim olabilir acaba?
Ne yapayım, tırmanayım mı?
Çabuk söylesene be.
<laughs> Kraliçem kovun şunu lütfen.
Sen hiç utanmıyor musun evladım?
Hadsiz size.
Sen hiç haddini bilmiyor musun? Koskoca profesöre... Muhittin.
Şu an o kadar berhudarım ki.
Nerelerdeydin? Ay bu sefer toptan gördüm. Muhittin! Hiç utanmadan bana bunu telaffuz edebiliyorsunuz.
Bravo!
Siz ne
Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yap. Yani siz...
Şimdi buyurun oturun oraya.
Eğer sizin için uygunsa sizi fakirhanemizde ağırlayıp bir menemen yedirmek isterim.
Sadece bir ricayla bir şarkı söyleyebilirsem.
Buyurun. Yok sanmıyorum, söyleyemez.
Öyle mi?
Ya menemen ya kaçacağız. Merhaba. Tamam, siz çıkabilirsiniz. Hayatım lütfen öne geçelim. Sıra bizdeyse sıramızı alacağız.
Aa, saçını başını yolarım senin.
Affedersin, eşimin cüssesini görmedin galiba.
Ben şöyle oturayım.
Kraliçem siz oturun böyle. Şimdi...
Senin söylemene gerek yok çocuğum.
Müthiş, müthiş. Biz kaçalım, ufak ufak kaçalım biz.
Dur, dur, dur. Dur çok merak ettim. Ne yapıyor?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hızımı alamıyorum.